Buna bakarsan 1,5-2 milyar var.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz. Arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? Yıldıray seni arayacağım kardeşim. Selam aleykümselam. Yıldıray sana döneceğim. Haydi seni. İyi, teşekkür ederim. Sağ olun. İdare ediyoruz. Anladım Yıldıray ya. Haklısınız. Kardeşim sana... Uf. Hasanlara geçiyorum. Sen öyle mi yapıyorsun Dart? Aleykümselam Mehriban, hoş geldin. İstanbul soğuk ya. Havalar soğudu İstanbul'da.
Gelecek gelecek Yıldıray. Gelecek. Alper Can Kaplan. Aleykümselam, hoş geldin. Sağ ol, teşekkür ederim Mehman. Ne yapayım kalın. İnşallah hasta olmam zaten. Hatay'da öyle abi, çok soğuk. Hatay soğuk değil be. Hatay'da askerlik yaptım. 6 ay kaldım. Hatay'ın öyle çok bir soğukluğu yok arkadaşlar. İnşallah Allah korusun. Sağ ol. Sizler nasılsınız? Azerbaycan'da nasıl havalar? Depremden sonra oldu soğuk. Arkadaşlar internet koptu. Evet, Allah yardımcınız olsun. Azerbaycan'da havalar nasıl, iyi mi? Nehir baş olsun. Azerbaycan'da havalar nasıl, iyi mi? Nehir baş mi kalıyor? Au demiş. Nehir hoş geldin. Hasan tek mi kalıyor? Yok kanka. Buralarda bir gün sıcak bir gün soğuk olur ha. Kanka. Buralarda bir gün sıcak bir gün soğuk olur ha. Anladım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu yaz az gelip görme niyetim vardı ama bilmiyorum nasıl olacak. Değiliz herkes gibi sıradan, hamdolsun Türk ve aşağıdan. Elhamdülillah. Hoş geldiniz. İyi, sizler nasılsınız? Evet biraz Hasan'dan oraya geldim, telefon çekmiyor, biraz sıkıntı. Şu an nasıl arkadaşlar?
Balkondayım yine, üşümeyek ya. Aa. Selam söyleyin kardeşlerinize. Kızım okula başlamış. O yüzden izleyemiyorum. Sizi özledim ama kısa zamanda izleyeceğim. Aleykümselam. Sıkıntı yok. İnşallah güzel bir okul hayatı geçer. İyi abi şu an değil mi? Sevindim. Arkadaşlar açıklama videomuzu mu bekliyorsunuz? Tam olarak anlamadım çoğu kitle. Nasıl oluyor? Yıldıray ben seni arayacağım birazdan. Özelden anlatırım kardeşim. Bir sıkıntı yok ama. Aleykümselam. Tamam o zaman. Şu an geliyordur. Eyvallah kardeşim. Şimdi biz kanalı ilk açtığımız zaman kanalı o kadar önemsedik ki yani kendi işlerimizden daha çok önemsedik. Hani ben açık birinci üniversiteyi bitirdim. İkinci üniversiteyi açıktan okuyordum. Hem iş hem üniversite falan. Yani kanala gerçekten büyük emek verdik. Dolayısıyla YouTube'dan beklediğimizi bir süre alamadık. Yani şöyle ben hep söylüyorum, bizim 150, 100, 300 bin arası takip abonesi olan kanallardan bizim videolarımız daha iyi. Hani bunu ben söylüyorum, biz söylüyoruz, millet söylüyor. Daha iyi kaliteli içerikler çektik. Ama YouTube bir türlü bizim videolarımızı öne atmadı. Sürekli böyle saçma sapan seviyelerde tuttu, ön plana atmadı. Hani vurgun beklediğimiz videoları geri plana attı. Bunu anlamış da değiliz. Biraz onun kırgınlığı oldu videolarda. Biraz da ben ikinci üniversiteyi bitirince iş hayatımda bir tık daha iyi noktalara geldim. Hani nasıl anlatayım? Beklediğim işlerdeyim biraz daha. İş değişikliğim oldu. Hani ikinci üniversite bitti. Daha iyi bir konumda bir iş oldu benim için. Onun biraz süreçleri falan oldu. Kanaldan ayrılmalar oldu. Hasan artık kanalda yok. Buradan da açıklıyorum arkadaşlar.
Herhangi bir sebep yok. Kendisinin kendi isteği. Bir sebep yok yani. Arada bir konuk oyuncu olarak girebilir. Yani tam olarak video çekememiz, iş hayatımızı bir tık daha önemsememiz oldu. Çünkü YouTube'dan iş hayatımızı daha önemli bulduk zamanında. Pardon, YouTube'u daha ön plana attık. Gerçekten maddi, manevi çok emek verdik. Ama YouTube'un bizi ön plana atmaması, sürekli sürekli geri planda tutması ister istemez YouTube'a video atmamızı engelledi. Biraz da dediğim gibi işlerde olan değişiklikler bu süreci çok yavaşlattı. Bir iki güne işte birkaç soru cevapladık işte YouTube'dan ne kadar kazanıyorsunuz falan. Onunla ilgili bir 5-6 dakikalık video çektik. Onu yayınlayacağız. Bu hafta da videolar çekeceğiz arkadaşlar.
Farklı
Tam olarak sebep bu yani. Biraz YouTube olan kırgınlık, biraz da iş. Tabi bunda da kanaldan ayrılmaların etkenleri de oldu.
Şey, Hasan aradı da alo dediydim, korktum. Öyle yani. Ama şunu giymişim.
Canlar, arkadaşlar söyleyecekleriniz varsa eyvallah Mehriban, teşekkür ederim Yıldıray. Ama videolar gelecek arkadaşlar, problem yok. Ama yani gerçekten buradan da canlı yayında teşekkür ederim Mehriban. Buradan da canlı yayında yani YouTube'a gerçekten yani anlamış değilim.
Şimdi yaptım.
Hala da anlamış değilim ama bu durmak yok, yola devam. Biz bu işi herhangi bir maddiyat veyahut da şu bu için yapmıyoruz. Eğlenmek için. İşlerimizi de yoluna koyduk. Şimdi dediğim gibi alışmış süreci çok önemliydi. Biraz daha emek vermek lazımdı.
Hı.
<laughs> Ne iş yapıyorsun demiş. Kanka anlatırım ben sana.
Koyun bir
Güzel güzel, sıkıntı yok. Güzel yerlerdeyiz.
Vallahi
Yıldıray, çoluk çocuk nasıl kardeşim? Mehriban, senin çocuklar nasıl? İyilerdir inşallah.
Bir alo demen yeterli Yıldıray. Biliyorsun. Bak bir kere oldu. Bir anlaşmazlık oldu. Bir telefonda kopukluk oldu. Bu sefer öyle olmaz inşallah. Onlar iyi ben kötü. Hayır mı? Niye? Neyin var? Doğru, Allah kolaylık versin Mehriban. Geçmiş olsun kardeşim. Dediğim gibi haber vermen yeterli. Neresine geleceksin İstanbul'un? Şişli he. Karşı tarafa mı problem yok olsun. Rica ederim. Mehriban. Arkadaşlar yine müsait oldukça ben canlı yayına açmaya çalışacağım artık. Videolar da kısa zamanda gelecek inşallah. Şimdilik bu kadar. Özel bir sorunuz olursa ya da bir aklınıza takılan bir şey olsa Demirkol'LAR 55 Instagram hesabından yazabilirsiniz. Orayı Şükrü kontrol ediyor. Bana ulaşmak isterseniz de oradan herhangi veyahut da Şükrü de benim yerime cevaplayabilir. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.